Merhaba internet evrimi. Evrimi ne lan? Oh. Merhaba. Başlayalım. Merhaba internet evreni. Heh. Ben Emirkan. Bu yanımdaki arkadaşım Altuğ. Ben söylüyorum onun ismini falan filan. Ee, Saints Row iki kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hapishaneden çıkmıştı. Game auto save kalmıştı. Ve ben de hemen oradan başlatayım dedim. Ve bölümün devamı gelsin, hadi bakalım. Ee, en son şehirde kalmışız işte. Aydınlık bir yere geçelim de karakter gözüküyor. Oo beyler, ne yapıyorsunuz?
As long as I'm around, no.
Oha! Şu ne, ne, ne yapıyorsun lan sen?
I ain't missing the game.
Oha oha copla. Oğlum seni öldürürüm lan. Kaç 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 kaç. Yuppi! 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 Dur. Her neyse, göreve girelim. Voice on Nicola display second. Tamam, oraya koşacağım. Koşacağım. Vallahi yoruldum be. Şuradan bir araba çalalım o zaman. Ee, he? Hayır oğlum, Saints Row dedim ya. Oğlum. Arabayı alabilir miyim? Sen de in araçtan. Huhuhu. Heh. Oha ya. Oğlum. Hop oha, kaykaycı vardı. Oha, G T A dörtte yapılmayanı bunlar düşünmüş. Aa, G T A dört dedim de. Eğer bir şeyler olursa falan G T A dört çekmeyi planlıyorum. He? G T A dört çekmeyi planlıyorum demiştim. Ee, evet. Of, G T A dördü çekeceğim. Neye? Ha, gideriz ya. Ee, nerede kalmıştım ben? G T A dört çekeceğim dedim. Ay şapka yakışmadı be. Ee, G T A dört çekeceğim. Of. Niye uzatıyorum ki? Evet çekeceğim. Ve Mafia iki oyununu da çekmeyi planlıyorum. Çok çok saçmaladım. Ee, biliyorum.
Oha, woman, woman kıyafeti ha. Erkek tişörtü lazım ya. Şu güzel. Almak istiyorum. Pu purşet. Üstümüzdekini alalım. Overshirt. Yok la yok. Kot.
Yeni Most Propant'a başladım ben.
Neye başladın kanka?
Yeni Most Propant.
Propan. Oo, çekecek misin?
Yok. Yanlışlıkla sildim bilgisayardan.
Ya.
Gece
Sütyen ya.
Sen heyecanlandın değil mi?
Aynen, ben dedim çekecek ne güzel. Mean man.
Ya of! Çok rahat zaten. Topçu teyze ya.
Altımıza rahat bir şeyler almak şart. Oh yeah.
Topçu teyze gibi.
Çok çok uymadı. Ay saks. Heh. Ay. Para bitiyor yalnız. Plastik sandalet. Kanka. <laughs> Neye?
Süreye bak süreye. Süreye bak kaç dakika kaldı.
dört dakika çektim. Daha dört dakika olmuş.
Ulan ne kadar
Hayır. İlk videoyu ilk video bitti kanka.
gidiyor.
Onu bitireli yıllar oldu. Bak.
Adam bak içerideki herkesi öldürdü ve tek o kaldı. Bombayı da durduramıyor.
Oye, oha kadın donuna bak. <laughs> Dur. New, new, new don da alalım. Hop no.
Adama bak.
Bunlar ne? Army, Sweet Bands.
Öldürdü lan. Helal. Helal de o adama. Ya of ya ben bu oyundan çıkarım ya. Bak.
Yok lan, bundan almayacağım.
Kanka acaba Happy Wheels çekmeye başlasam mı?
Ben şey çekmiyorum abi.
Happy Wheels çekeyim mi sence ben?
Ya onu bilmem de ben bilgisayardan çekmiyorum abi.
Yani isteyene çekebilirim yani.
Söyleyin siz, ben ona göre çekerim.
Ha, istiyorsan sen çekebilirsin. Ama şey. Bir dakika.
Hangisi de ben kanka?
Bir dakika dur bir kanka. Şunu.
Kanka hepimiz benim, benim bilgisayar kasar mı?
Senin Happy Wheels bilgisayarla kasmaz da.
Nereden biliyorsun?
Kasmaz kasmaz. Da senin şey yapman lazım kanka. Oğlum ne oluyor lan? Bug'a oturdu. Bug'a oturan adam ya. O <laughs> İçinden almıştı ya. Da şey, sende kasmaz. Sen çekersin. Çektikten sonra bana gönderirsin. Ben atarım YouTube'a, tamam?
Zaten benim bilgisayar oyun bilgisayar olduğu için yani.
Aynen, seninkinde çok sorun yok da bizimki hadi indiriyor ya. İşte sen biliyorsun yani.
Ya yirmi olsun çok az ya.
Evet arkadaşlar, ayrıca şöyle bir şey daha söyleyebilirim ki. Ee, ee, ne söyleyeceğimi zaten unuttum. Oha abi, ne söyleyeceğimi unuttum ya. Ha ha ha. Şey, bu Saints Row ikide de ne, neden çektim derseniz, bir hikayesi uzun, güzel olur. İkincisi de e, şey, uçağa binilebiliyor bu oyunda. Uçak, helikopter ne ararsan binilebiliyor. Güzel, o yüzden çekme başladım. Kendi karakterini yaratıyorsun. Çok cikis bir adamım da oldu. Johnny God. Johnny God'la adam o arkadaş oluyorsun da şu şef polisi bilmiyorum.
Arka
Johnny Gat last a Pale. Breaking News Live. Channel altı. Channel six. six değil mi? six.
Yeah, I was watching.
Lan gelsin be. Hayır ya, üçgenle geçiliyormuş. Nasıl geçildiğini bilmiyordum. Aha kurt. Oha oha oha, geçirmeyin lan ona. Oha, sorunlu musun oğlum? Teyze ne abi? Oha! Oha oha. Niye? Oha, ablaya bak sen. Ya sen kimsin ya? Sen bırak dalavere ya. Ne yapmam lazım ki? Buradakilerin hepsini falan mı deşmem lazım? Come on oğlum, come on. Size de iki tokat geçireyim. İki tokat. Oha. Ne yapıyorsun lan sen? Come on. Hadi. Oha. Lan ne fotoğraf çekiyorsun dingil? Babanın babanın şey mi? Oha oha. İki taraflı saldırıyor. O. Fail. Oha, seni dö döverim lan. Geber. Salağa bak ya. Mendavur.
Turuncu hazır artık
Shit.
Of. Oha. Crow. Oha, levyeyle vuruyor. Ne vuruyor? Ne ne? Geber.
Ya.
Levyeyle vuramıyor kanka. Crow var. Almam lazım.
Hope you enjoy
dört minute Cart House. Arabaya ihtiyacın var diyor. Koş koş. Çorla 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 çorla.
Arasana mı Emre'yi?
Yok, Emre akşam üstüne doğru gelecekmiş.
Nereden biliyor?
Biliyorum kanka.
Kim dedi?
Nereden biliyorum biliyor musun? Ben şey senle şeyken ben Emre'ye git aradım, tamam mı, dedim ne zaman gelecek, anneannem demiştim dedim. He evet evet dedi.
Geldiğinde oynar mı?
Yani akşam üstüne belki, akşam üstüne yakın belki girerim dedi. Girerse girer yani. Oha ne çık.
Adam popcornlara diyor ki
That's it. Why does this all?
Süreli ya.
G S B C'si gibi adam bana istek gönderir.
İkinci bölümü çekmekle meşgulüm şu an abi, dur ya.
Tamam evet.
Ya bana zaten Black Ops oyun istekleri gönderiyorlar sürekli ya. Abi ya bu arada Black Ops videolarımız var. Ben koymuyorum, pek komik olmamış gibi ama eğer yani belki koymayı deneyebilirim. Hop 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 oha. Bunda neyle korna çalınıyor ya? <laughs> Merhaba bayanlar. Üst kata nereden çıkıyoruz? Üst kata nereden çıkıyoruz? Neyle zıplıyor? Kareyle. Durun biraz dinleneyim. Hoppa kaçış. Dım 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 dım. Merhaba abla. Ne haber, nasılsın? İyi misin? İyisin. Sen be bayan.
Atla bekler.
Mister Gat, you've been convicted of over three hundred murders. Do you really?
Püf, Kadına bak. Erkek sesli.
I think there's a statute of limitations. It really should be closer to two fifty.
There's no statute of limitations for murder.
Why the fuck not?
Watch yourself, Mister Gat.
What? You hold me in contempt of court? You're already planning on giving me the chair. You think I give a shit about you not liking me?
Fuck off.
I'm curious if you could keep your cavalier attitude when two thousand volts are running through your body.
Oh yeah?
Oo ya. Arkadaşlar sizden bu durum için çok özür diliyorum. Ee, şey yanlışlıkla üçgene bastığın zaman şeyde konuşmaları geçiyor. Ama tabii konuşmalar duyulmuyor. Onun neden olduğunu ben de anlamıyorum. Altyazı çıkartabilmek çıkartmak zorundayım. Ya gel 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 ya abla gel gel. Hadi dayı sen gel. Hadi korkmuyorsan gel, hadi adamsan gel. Sen adamsan gel hadi. Gel hadi. O yumruk yumruğa gelsene. Hadi hadi. Gel yumruk yumruğa gel. Oha. Şoka bastı, şok yaptı. Allah ben, ben şaka yaptım abi, ben geri kaçayım. Hiç dövüşmüyorsun sen de. Dur ben silahımı çıkartana kadar sen dövüş. Gelin lan gel gel. Oha be, indirme. Geber. Come on get. When you come and get it. Na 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 na. Na na na. Oh yeah, yargıcı da öldürdüm. Artık get, oha. Artık get'i suçlayamazsınız, tamam mı? Sizi pislik kahrolası sümüklüler. Oha. Aa! Ya abla ne vuruyorsun abla ya? Diye de ya otur aşağı be kadın. Ha. Oha oha oha, pompalı olmaz, pompalı olmaz be. Oho, bak oturan kadın. <laughs> Kanka kadın duvarın içinde öldü. Duvarın içine gidip de öldü kanka. Hayır tüfek olmaz. Got it now. Ya bak tüfek olmaz diyorum ama ya. Tüfekle kimi deşiyorsun sen? Çabuk God, kaçmamız lazım. What the fuck, what the fuck? Come on God. Ee, atla şu polis aracına atla hadi, come on come on. Hadi be God. Hop hop hop.
Thanks for busting me out. Ish would have killed me if I got executed.
You still with Aisha?
Yeah, I mean, got a little tricky with me on death row and her being on the D L after faking her own death, but, you know, we found a way to make it work.
How long were you in jail anyway?
Two years and thirty-one days.
Not like you were counting.
Yeah, right? You know, it's weird. People inside were betting how long I'd last. See, when I was first busted, guards were always trying to put me in the ground. After Troy became chief of police, it all stopped.
Troy must be more forgiving than I am.
Troy's the chief of police.
Yo, you better start getting with the times. Julius is missing. Ben King wrote an autobiography. Dex is a... Yo, don't even get me started on Dex. But the real
Ee, konuşuyorlar da.
In a couple of months, he went from undercover cop to chief of police. And word is, he's become obsessed with finding out what happened on your little boat trip with the army.
Burası neresi?
If I get some free time, I might swing by the station and say hello.
Artık bir şey mi ya?
Sen abi şu görevden iki görev yapabilir miyim? Yok, yetmez iki göreve vaktim. Hemen bu görevi bitip bir save yerine kadar gidebilirsem ya da gitmezsem hemen videoyu durdururum herhalde. Ondan sonra yeni videoları gelir yani gelecekte. Hani ilk biraz böyle sadece Saints Row'a yüklenmek istiyorum. Sonra diğer videolara yüklenirim herhalde. Hani arkadaşlarımla konuşarak olacak yine. Hani bazen tek, bazen arkadaşlarımla konuşarak. Yani herhangi bir türlü işte. Konuş bakalım Gat'la. Gat ismi ama Johnny Gat. Yippee!
Johnny Gold.
Şey gibi. You got motherfucker. Eee yeni apartmentım oldu. Heh, iki, iki tane verdi, tamam, iki görev. Yok, iki tane vermemiş.
Ben